Ferdi Tayfur ve Necla Nazır'ın kızı Tuğçe Tayfur adı magazin manşetlerinden üçüncü sayfa haberlerine, daha da vahimi kadına şiddet haberlerine taşındı. Nişanlısı Burak Kalfa'dan şiddet, tehdit ve şantaj gördüğünü iddia etti. Başıma gelecek her şeyden sen sorumlusun Burak Kalfa diyerek sosyal medya hesabından yaşadıklarını anlattı.
Çok merhametli ve içi dışı bir bir adam.
Hmm.
Merhametine aşık oldum dediği nişanlısından şiddet gördüğünü iddia etti. Yaşadıklarını sosyal medya hesabından paylaştı. Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur, nişanlısı Burak Kalfa ile yaşadıklarını anlattı. Çift birkaç ay önce nişan atmış, ayrılmıştı.
Bu arada Burak'ın da sesi güzeldir.
Burak'cığım gel.
Hadi.
Tayfur bu süreçte Kalfa tarafından şantajla tehdit edildiğini söyledi. Elimde videoların var diye zorla yanında tuttun ama artık senden korkmuyorum dedi. Tayfur uzaklaştırma kararı olmasına rağmen tehditlerin sürdüğünü söyledi. Başıma gelecek her şeyden sen sorumlusun Burak Kalfa diyerek noktaladı mesajını.
Danilo Şef'e restoran önünde çalışanları saldırmış, hayranları çok korkmuştu. Bugün ünlü şef video mesaj yolladı. Ben iyiyim, işler devam ediyor dedi. Saldırının kendisine değil işletme müdürüne yönelik olduğunu açıkladı.
Mesajlar için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, ben iyiyim yani, şükür olsun.
Önce yazılı, ardından da video ile açıklama yaptı. Ben iyiyim dedi. Danilo Şef hayranlarına seslendi. Ünlü şef Sarıyer'deki iş yerinin önünde darp edildi. Saldırganlar restoran çalışanlarıydı. Nedeni de bahşiş tartışması. Çalışanların hedefinde işletme müdürü vardı. Danilo Şef araya girdi. Çalışanlar patron demedi, ona da saldırdı. Olayın ardından yazılı açıklama yaptı ünlü şef. İşletme müdürünü kurtarmaya çalıştığını söyledi. Ertesi günde bir video mesaj paylaştı.
Ben iyiyim yani, şükür olsun. İşlerde devamı, hepinize muhteşem bir gün diliyorum.
Genelleme yapmak istemeyiz tabii ki ama İstanbul'da bazı taksicilerin oyunları bitmiyor. Malumunuz çoğu taksi artık kredi kartı da kabul ediyor. İşte o taksilerden birinin şoförü kartla ödeme yapmak isteyen yolculardan otuz lira da elden istedi. E haliyle de tartışma çıktı. Yolcu o kavgayı kayıt altına aldı ama pişkin taksicinin umrunda bile olmadı.
Hayır, otuz lira, otuz lirayı niye elden istiyorsun ki?
Gaza basmadan pazarlık yaptı, yaptığı teklif şaşırtıcıydı. Yolcunun tepkisiyle karşı karşıya kaldı.
Sen yirmi otuz lirayı niye istiyorsun? Tamam, komisyonu kart kendisi otomatik alıyor, ben biliyorum. E sen niye elden otuz yirmi otuz lira diyorsun?
Görüntüler İstanbul Başakşehir'den.
Sen demedin mi? Sen yok. Niye yirmi otuz lira elden istiyor?
Alışveriş merkezinin önünde bir taksiye yabancı turistler bindi.
Bana onun sebebini söylesin.
Ardından araç ilerlemeden turistler indi. Bunun üzerine taksici bir başka taksi bekleyen vatandaşları aracına çağırdı.
Ben seni şikayet edeceğim. Ben seni şikayet edeceğim. Ben seyircilerden aldım, bak göreceksin.
Her şeyden habersiz araca binen iki yolcu taksi şoförüne kart geçerli mi sorusunu yöneltti. Taksici geçerli ama bana elden otuz T L daha vereceksiniz cevabını verince bir anda tartışma başladı.
Niye yirmi otuz lira elden istiyor? Bana onun sebebini söylesin. Ya ben seni şikayet... Şunu tut. Şunu tut. Ben seni şikayet edeceğim. Ben seni şikayet edeceğim.
Pişkin taksici bu soru karşılığında bu yanıtı verdi.
Ben senin plakanı aldım bak göreceksin.
Ardından olay yerinden uzaklaştı.
Sen yirmi otuz lira ne istiyor?
İkili arasında yaşanan ilginç diyalog yolcunun cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülendi.
Sen demedin mi? Sen, yok sen niye ödüyorsun? Taksimetreyi zaten ben ödüyorum.